otuz bir Ocak. E, fakat bugün duruşma günü olduğu için bizler ailelerle beraber e, patlamada hayatını kaybeden işçilerin aileleriyle beraber patlama yerindeydik saat on birde. E, oradan başlamak istiyorum. Çünkü patlama yerine gittiğimizde e, kocaman bir çöplükle karşı karşıya kaldık. E, bir hurdacı çöplüğüne dönüşmüş. E, oysa ki aileler daha önce e, ve bizler de patlama yerinin, patlamada hayatını kaybeden e, kişiler anısına e, bir park olarak düzenlenmesini talep etmiştik. Hatta bu e, arazi çok uzun bir süre boş kaldı ve orada e, yine e, aileler tarafından e, çeşitli e, ağaçlar dikildi. Orası düzenlenmeye çalışıldı. Ama bu sene gidip gördüğümüzde e, buranın bir çöplüğe dönüştüğünü gördük. İşte tüm bunlar aslında şunu gösteriyor bize. Yani hafızamızı taze tutmak zorundayız. Hayatını kaybeden kişilerin, işçilerin e, bir iş cinayetine kurban gittiğini e, ne yazık ki her seferinde tekrar tekrar üstüne basa basa söylemek zorundayız. E, çünkü bizler bunu söylemediğimiz müddetçe bu iş cinayetleri işlenmeye devam edecek ve sorumlular yine cezasız kalmaya devam edecek. Caydırıcı herhangi bir önlem alınmayacak ve biz sürekli bu ve benzeri iş cinayetleriyle karşılaşmaya devam edeceğiz. Anmanın ardından duruşmaya geldik. Duruşma salonunun tahsisi, büyük salonun tahsis edilmesi ile birlikte ilk başta dinleyicilerin içeriye alınmayacağı bilgisi bize geldi. Biz yine aynı e, şeyi, duvarı görmüş olduk aslına bakarsanız. Çünkü burada inanın uzun bir süredir devam eden bir mücadele var. on beşinci yıla girdiğimiz bir hukuk mücadelesi var. Bu hukuk mücadelenin sonunda zaten Anayasa Mahkemesi yaşam hakkı ihlali olduğuna karar verdi ve etkili bir soruşturma yapılmadığına, cezaların da caydırıcı olmadığına karar verdi. Bizler dinleyicilerin de duruşma salonuna alınmasını, herhangi bir gizlilik kararı olmadığını, mahkemenin neden bu şekilde bir tavır gösterdiğini anlayamadık. Tekrar bu talebimizi ilettik. Ardından duruşma salonu dinleyicilere de açıldı. Çünkü duruşmada herhangi bir gizlilik kararı yok. E, yargılama halka açık bir şekilde yapılmaktadır. Ardından duruşmada iki tane sanığın sadece e, yer aldığını, hazır bulunduğunu gördük. Bir önceki celse dört sanık hazır bulunmuştu ancak onlardan ikisi dahi gelmemişti. E, bizler ilk önce taleplerimiz arasında tüm sanıkların hazır bulundurulmasını, zorunlu olarak hazır bulundurulmasını özellikle e, altını çizerek belirttik. Ayrıca yine belirttiğimiz diğer husus da şu ki sadece dört sanığın Zeytinburnu Belediyesi çalışanlarının değil, davanın başından beri dosyada sanık olarak da aslında yer alan fakat daha sonra beraat kararı verilen eski Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın'ın, e, yine Çalışma Bölge e, Çalışma Sosyal Güvenlik Bölge Müdürü Atakan Tanış'ın e, ve yine Servet Kırna'nın Zeytinburnu e, İmar Müdürü'nün hazır bulunması gerektiğini talep ettik. Ee, diğer taleplerimiz de sırasıyla aslında mahkemenin bir önceki kararla bağlı olmadığını, yeniden delilleri toplaması gerektiğini, yeniden yargılama yaparken de Anayasa Mahkemesi kararının içeriğinde belirtilmiş olan bu yaşam hakkı ihlali, gereği gibi soruşturmanın yapılmamış olması, etkin bir yargılamanın yapılmamış olması ve caydırıcı cezaların verilmemiş olması hususunun e, biraz daha mahkemece e, etkili bir şekilde değerlendirilmesini talep ettik. Yani tevsi tahkikat taleplerimizi sunduk. Tüm bu taleplerimiz mahkemece geçici heyet olduğu için bu celse değerlendirildi. Tevsi tahkikatla ilgili taleplerimiz bir sonraki celselerde değerlendirilecek. Mağdurların ifadelerinin alınmasına devam edilmesine karar verdi. Ee, bizler tabii ki yargılamanın en başında verilmiş olan bilirkişi raporunun çok önemli olduğunu e, tekrar duruşmada da ifade ettik. Bilirkişi raporunda, yani bundan on beş sene önce patlamadan hemen sonraki düzenlenen bilirkişi raporunda İçişleri Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Zeytinburnu Belediyesi ve BEDAŞ'ın sorumluluğunun altı çizilmişti. Tüm bu beş kurumun e, sorumlularının yargı önüne çıkarılmasını istiyoruz. Bu talebimizi tekrar bu duruşmada yineledik. on beş yıllık adalet mücadelesinin e, devam edeceğini bir kere daha e, duruşmada bizler ve aileler kendi e, taleplerini de, katılma taleplerini de ve şikayet taleplerini de söyleyerek dile getirmiş olduk. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Söz diğer meslektaşlarım ve ailelerde.
Duruşma ne zamana ertelendi?
Efendim, duruşma altı Haziran saat on otuzda olacak.
Duruşma tarihi.
Üçüncü celse.
Tamam hadi şey.
Ya toparlanalım mı?
Kısaca bir şeyden bahsetmek istersem, Anayasa Mahkemesi kararında yargılamanın, yapılmış bu zamana kadar olan yapılmış yargılamanın etkisiz bir yargılama olduğunu, sorumluların etkili bir şekilde cezalandırılmadığını, caydırıcılık ilkesinin uygulanmadığını tespit etmiş durumda.
Gelebilir misiniz geriye?
Ayrıca yaşam hakkı ihlalini kabul ederek ailelere tazminat ödenmesine karar verildi. Anayasa Mahkemesi tarafından yaşam hakkı ihlali kabul edilmişse eğer, ailelerin mağduriyeti kabul edilmişse eğer, bu ihlalin ve mağduriyetin ortadan kaldırılması için yargılamanın yenilenmesi gerekir. Şimdi yapılan yargılamada yeniden görevi kötüye kullanma üzerinden var olan dört sanık üzerinden yapılacak olan yargılamanın bizler tarafından ve Anayasa Mahkemesi kararının ruhu göz önünde bulundurulduğunda yeniden yargılama yapılması anlamına gelmeyeceğini vurguladık ve altına, altını çizdik. Ve Anayasa Mahkemesi kararında belirtilen bütün bu ihlallerin ortadan kaldırılabilmesi için E, tüm sorumluların olası kast ile ölüme ve yaralamaya sebebiyet vermekten dolayı yeniden yargılanması gerektiğini iddia ettik ve taleplerimiz bu yöndeydi. Mahkeme e, geçici olduğu için henüz bu konuda bir karar vermedi. E, mahkeme heyetinin e, değerlendirme üzere bir dahaki celseye havale etti. Ama aileler ve biz bu konuda direnmeye ve taleplerimizi tekrar etmeye devam edeceğiz. Arkadaşımın da dediği gibi altı Haziran saat on otuz itibariyle e, A Y M'den döndükten sonraki üçüncü celse duruşmasını yapacağız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hepinizi bekleriz altı Haziran'da.
Tutanak lazım.
Fotoğraf alacaksınız.